Evet, karşılaşma böyleydi. Favoriniz belli ama sizin Bank Asya 1.
Evet.
Ligi'nde Tavşanlı Linyit.
Benim takım.
Sizin
Şimdi tabii karşıyaka ne yukarı oynuyor ne aşağı. Herhalde önümüzdeki senenin takımını hazırlıyor. İyi de bir aslında bu karşıyaka içinde bir avantaj. Önümüzdeki senenin takımını Tavşanlı Linyit'e gelince de ben kısıtlı imkanlarla böyle genç arkadaşlar oynatan takımlara büyük sempati duyuyorum. Tavşanlı içinde bizim takım dedim. Oradan telefonlar da geldi. Bir iki yayına da katıldık.
<laughs> çok seviyorlar.
Orada neşter grubu var. Ondan sonra biraz <laughs> evvel de reklam arasında baktım mesaj gelmiş neşter grubundan Macit. İzliyoruz abi sizi dedi.
İzliyorlarmış hepsi, değil mi?
Tabii tabii.
Evet.
Hepsine de burada selamlar olsun.
Selam söyle.
Ben böyle kısıtlı bütçelerle, genç takımlarla, imkansızlıklarla boğuşup da buralara gelen takımlara çok böyle sempatim var.
Ligin flash takımı zaten.
Benim o ligin flash takımı. Ben de o Kocaeli Spor günlerimden biliyorum hani az imkanlarla böyle götürmüştük.
Hı hı.
Yani öyle gibi geldi bana. İnşallah ben söylediğim gibi çıkmalarını çok isterim.
Evet. Evet, bakalım ilerleyen haftalarda Tavşanlı Linyit'te ne yapacak?
Evet.
Bir diğer mücadeleyle hemen.
Bir de söz verdi gideceğiz diye.
Ha, öyle mi? Ben de geleceğim Saffet abi.
Sen de geliyorsun, beraber gideceğiz oraya.
Tam nesi meşhur acaba? Bir şeyler yeriz.
Bizi herhalde aç bırakmazlar orada.
<laughs> O zaman yandılar. <laughs> Geliyoruz. Havalar biraz güzelleşsin, hemen gidelim.
Tabii tabii.